Evet, dünden beri dün sabah motoru indirdim. Üst devirlerde ses vardı. Krank yataklarından şüpheleniyordum. Krank yatakları çıktı gibi. İşte yatak çaktık. Bingöl'den yatak aldım. Onları çaktık. Bir iki bir eksik daha vardı. Dağıttık, geri topladık. Şimdi ilk marş yapacağım. Son vidayı sıkıyorum.
Hadi bakalım.
Mutluluk da olabilir, hüsran da olabilir.
Emre Spot da burada. Desteklerini bizden esirgemiyor.
Hadi bismillah.
Allahu Ekber.
Oo.
Helal olsun. Helal olsun dayı oğlum.
Şu şey geçecek.